Orhan, senin birini gerçekten sevmen mümkün değil. O yüzden cennetten uzak dur, üzme kızı.
Kime yakınlaşacağıma ben karar veririm. Selim, sakın bir daha bana sınır çizeyim deme.
Cennet senin gece takılıp sabah adını unutacağın kızlardan değil. O yüzden sen cenneti üzersin. Ben de senin cenneti üzmene izin vermem. Hadi eyvallah.
Görelim bakalım. Bana engel olabilecek misin?
Lütfen biraz daha hızlı gidelim. Ambulansı kaybetmeyelim ne olur. Allah'ım ne olur babaanneme yardım et.
Ben gerçekten çok üzgünüm Nilgün teyze. Ama inan bana o kazayı nasıl yaptığımızı hatırlamıyorum. Yani sabah kalktım.
Ben Selim'in ne kadar iyi araba kullandığını biliyorum Melisa. O kazayı Selim yapmış olamaz.
Ben de anlayamadım ki. Kesin önümüze bir şey çıktı. Hem zaten sebebi ne olursa olsun Selim'e bir şey olsaydı ben de ölürdüm.
Sus Melisa. O ne biçim konuşmak?
Nilgün teyze, seni bu kadar telaşlandırıp üzdüğüm için çok özür dilerim. Hatırlıyor musun? Selim küçükken arka bahçedeki havuza düşmüştü. Ben de atlamıştım hemen peşinden onu kurtarmak için.
İkiniz de elbiseleriniz sırılsıklam gelmiştiniz eve.
Havuz dizimize bile gelmiyormuş. Nilgün teyze ben o zaman yüzme bilmiyordum biliyor musun? Ama Selim'i kurtarmak için canımı vermeye hazırdım. O zaman da böyleydi. Şimdi de böyle. Hiçbir şey değişmedi. Ben ona kimsenin zarar vermesine izin vermem. Veremem.
Biliyorum. Ben o gün aşırı tepki verdim. Kusuruma bakma. Selim'i benim kadar düşündüğünü biliyorum. Gel buraya gel.
Teşekkür ederim.
Uzun zamandır kimseye karşı hissetmediğim şeyleri hissediyorum ona karşı. Cennet yanımda olsun istiyorum. Yani senin anlayacağın ben cennetten hoşlanıyorum Selim.
Acele edin, kalp krizi vakası.
Babaanne buradayım.
Nabız alamıyorum. Elektroşoka hazırlan.
Babaanne buradayım. Ne olur bir şeyler yapın. Kurtarın babaannemi ne olur. Babaanne buradayım. Babaanne buradayım ben. Allah'ım sen yardım et.
Yükselt.
Allah'ım sen yardım et.
Ben ne bileyim böyle olacağını. Cennet bizimle beraber balıkçıdaydı. Bilsem Mukaddes ablayı yalnız bırakır mıyım hiç?
Ne zamandır iyi görünmüyordu zaten Suna.
İki adım atsam nefesim kesiliyor diyordu.
Sorma sorma.
Hayırdır Suna abla, ne oldu?
Mukaddes abla kalp krizi geçirmiş.
Ne diyorsun Suna abla, neredeler şimdi?
İşte Cennet ambulansa götürmüş. Ben de Ömer'i bekliyorum gelsin de gidelim diye.
Hadi gidelim biz, bekliyorum hadi.
Tamam, çantamı alayım dur. Ömer gelince gittiğimi söylersiniz.
Bize de haber ver Suna.
Tamam tamam.
Aman sakın merakta bırakma, olur mu?